Bir itirafçı ya da işte bir e, profesyonel muhbir diyelim artık buna. E, on üç yaşından bu yana, bu örneği özellikle ben iyice araştırdım. on üç yaşından bu yana yüz kırk bir dosyada ifade veriyor ve insanların tutuklanmasına yol açıyor. Bu insan hep buna ceza yedi. on üç yaşından şimdi yaşı otuzlarda falan hala cezaevinde. Adli suçtan cezaevinde bu vatandaş. Canı sıkılınca televizyondan izliyor. İşte falanca programda Cumhurbaşkanı'na bir hakaret algısı oluşuyor. Adam hemen dilekçeye sarılıyor. Dava açılıyor. Dava açılıyor gerçekten de bunun dilekçeleriyle. yüz kırk bir dosyada yüz kırk bir dosyadaki insanlar bu vatandaşın ifadelerinden ötürü ceza yediler. Şu anda mesela ölüm orucunda olan avukatlar da dahil buna.
Evet, evet.
E, hatırlarsınız bir zaman e, Ergenekon döneminde Osman'ın vardı. Meşhur meşhur tanık, uyuşturucu Osman'ım aşağı, Osman'ım yukarı.
Hı hı. Evet.
Bundan insanlara cezalar vermişlerdi. Bu da Osman'ın,
Yani grup grup yorumun üyeleri böyle hayatlarından oldular.
evet, cezalar böyle verildi işte.
Evet.
Yani ismi de açıklanmıyor. İ Ö diye geçiyor sadece her yerde. E, resmi muhbir cezaevinden yazıyor habire dilekçe. Yani böyle bir e, yargı sistemine dönüştü olay.
Şimdi bu
Yani
bu giz, gizli sanık, gizli gizli tanık dedikleri bir şey ürettiler. Bu yani daha önce işte FETÖ e, dosyaları, FETÖ şey süreci falan filan diye bunu izah ediyorlardı. Ama birbirlerinden geleneği devralıyorlar. Birbirlerinden e, aslında e, hiç de farkları yok esas olarak bu konularda, bu zihniyet bakımından. E, karşılarında e, demokrasiden söz eden, emekten, barıştan, Kürtlerin hak ve özgürlüklerinden, işçilerin hak ve özgürlüklerinden, Alevilerin hak ve özgürlüklerinden söz eden, yani işte Türkiye gibi böyle e, inançlar bakımından, diller bakımından, kültürler bakımından oldukça zengin olan, tekçi bir şeye sığmayacak olan bir tabloyu dile getiren ve bu e, halkların eşit, özgür, kardeşçe yaşayabileceği demokratik bir ülkenin olabileceğini e, söyleyen, iddia edenler hakkında sürekli bir Demokles'in kılıcı gibi e, başlarında e, dolaşan, e, sallanan bir e, yargı sistemiyle aslında biz karşı karşıyayız. Yani şu durumda e, hiç kimsenin e, yargıdan, e, yargılandığı davalardan e, Ya ben işte haklıyım, dolayısıyla burada da hukuk var, adalet var, hakimler var, yani bu hiç endişelenmiyorum, kaygılanmıyorum diyebileceğimiz bir durum söz konusu değil. Yani Türkiye öyle bir noktaya geldi. Birilerinin sizi herhangi bir nedenle suçlamış olması, işte gizli bir tanık ifadesi ve benzeri diyen, yani daha K C K davalarında bu böyle oldu, daha sonraki arkadaşların yargılanmalarında böyle oldu, işte Halkın Hukuk Bürosu avukatlarının yargılanmalarında bunlar böyle oldu. Bugün iki hukukçu arkadaş yani açlık grevinde, aslında şeyde de açlık grevleri, Şakran cezaevinde açlık grevleri var. Bugün gazetelerde vardı, yine Şebnem Korur Fincancı bunu köşesine de taşıdı. Zorla müdahale etme ve benzeri. Yani birçok insan aslında hem cezaevlerindeki baskıları, hem yargılamadaki hukuksuzlukları, hem bu gizli tanık ve benzeri diye uyduruk e, deliller dosyalara konularak yargılanıp onlarca, yüzlerce e, tutuklunun bu biçimde cezalandırıldığı bir tablo söz konusu. Dolayısıyla bunun karşısında e, yani bir direnişin var olması, bir mücadelenin var olması, yani şeylerin hayatından işte avukatların, e, Hakkın Hukuk Bürosu avukatları iki arkadaşımızın e, hayatından artık endişe ediyoruz. Yani bu büyük bir kaygı. Daha önce Grup Yorum'daki arkadaşların yaşaması için bir çaba, bir mücadele oldu. Ancak bu yeterli olmadı. Yani şimdi yeniden bu iki arkadaşın esas olarak da söyledikleri bu yargılanmalara dair hukuksuzluk. Yani bu sistemdeki olup bitenlerin dile getirilmesi ve bunların değişmesi gerektiğine dair. Kendileri için herhangi bir şey istediklerinden, kendi özel durumlarını dert ettiklerinden dolayı hayatlarını ortaya koyuyor değil bu insanlar, bu avukatlar ya da devrimciler, demokratlar. Esas olarak bizim davamız, bizim gibi düşünen insanların davası bir Türkiye meselesi esas olarak. Türkiye'nin demokratikleşmesi, Türkiye'deki ezilen halkların mücadelesi, Türkiye'deki işçilerin, emekçilerin, Kürtlerin, Alevilerin, Sünnilerin, yani aynı zamanda bu bir dinin bir devlet şeyine, bir sarayın elinde bir olanağa, bir yönetme mekanizmasına dönüştüğü tavırdan rahatsız olan milyonlarca Sünni'nin mücadelesi bu aynı zamanda. Yani biz herhangi bir inancın, herhangi bir fikrin, herhangi bir yaklaşımın e, karşı karşıya bulunduğu şeylerden e, sevinç duyacak değiliz. Yani e, nerede bir haksızlık varsa, nerede bir yolsuzluk varsa, nerede bir baskı varsa ve bunu yapanın hangi partiden, hangi klikten, hangi gruptan olduğuna bakmaksızın bunu dile getirmek. Yani gazeteciliğin de, demokrat olmanın da, devrimci olmanın da birinci kriteri bu.